Ben. Ya bunun yerine şey yapabilirsiniz. Vegan yoğurtlar var. <laughs> Oy maskot abim. Ay. Acun abi. Hediyeler geliyor.
Evet, bugün Anadolu Efes Fenerbahçe maçına gidiyoruz. Fenerbahçe bu maçı da kaybederse eleniyormuş. Ya umarım kaybeder. <laughs> Hadi gidelim o zaman.
Evet, metro ile yola çıktık. Metronun çıkışında dayılarla beraber yürümeye başladım. Biraz dolandılar ama biletler tükenmiş bu arada. Stada vardık, mekandayız. Tabii ki TikTok'un sayesinde. İlk önce Fenerbahçe, sonra da Efes sahaya çıktı. Bu da 4 yıldır görüşmediğim agalarla ilk buluşmada ben. <laughs> Evet, maç başladı. İlk sayı Anadolu Efes, sonra da Fenerbahçe attı ve bizim kafamıza hediye atılmaya başladı. Her molada, her şeyde bir sürü hediye geldi. Ben hiçbirini alamadım ama bak abi kaptı bir tanesini. Fenerbahçe maça biraz hızlı başladı. Ergin Ataman kızgın, maskot abisi şaşkındı. Biraz ödüllü oyun arası verdik ve Fenerbahçe'nin hocası kızmaya başlamış. Sebebi de galiba bu sayıydı. Maçın kontrolü ele alındı. Sonra maskot abi vurdu davula. Fenerbahçe denedi ama en ön sıralara baktım. Yoktu bir Selena. Bu arada kazandı Efes valla. Beyler sakin ya. Son.